Geldi gelecek derken Türkmen gazı artık Türkiye'de. Doğalgazda yeni bir dönem başlatan anlaşmayla yıl sonuna kadar 1,3 milyar metreküp gaz Türkiye'ye gelmiş olacak. Böylece 1,5 milyon hanenin gaz ihtiyacı da karşılanacak. Analistlere göre ise Türkiye, Türkmenistan gazını kullanarak doğalgaz ithalatında pazarlık gücünü de arttıracak.
Doğalgazda yeni dönem başlıyor. Türkiye, Türkmen gazıyla Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Avrupa uzun süredir Türkmen gazına erişim sağlamaya çalışıyor. Başarısız Nabucco projesinden başarılı Güney Gaz Koridoru'na kadar tüm büyük boru hattı projeleri Türkmenistan'ın devasa doğal gaz rezervlerini Avrupa pazarlarına ulaştırmayı hedefledi. Ancak onlarca yıl boyunca Türkmenistan'ın batıya açılan tek ihracat yolu Rusya olarak kaldı. Türkiye ile Türkmenistan arasında yapılan son anlaşma ise bu dinamiği değiştirdi. İlk kez Türkmen gazının sınırlı da olsa Avrupa'ya ulaşması sağlanacak. Ve beklenen o tarih geldi. Türkmen doğalgazı Türkiye'ye ulaştı. Türkmenistan hattı üzerinden gelen gaz İran'a, oradan da Türkiye'ye ulaşarak BOTAŞ'ın dağıtım hattına girdi. Türkmenistan'la imzalanan anlaşmaya göre yıl sonuna kadar 1,3 milyar metreküp gaz Türkiye'ye girmiş olacak. Böylece 1,5 milyon hanenin gaz ihtiyacı karşılanacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar projenin stratejik önemine dikkat çekti. Türkiye'nin jeopolitik konumunun güçleneceğini söyledi.
Türkmen gazı, Türkiye'nin gaz tedarik çeşitliliği ve ithalat portföyünün çeşitlendirme sürecinde kritik bir adım olacak. Aynı zamanda batıya gaz ihracatında alternatif bir güzergah oluşturması açısından da stratejik önem taşıyor. Bu, Türkiye'nin jeopolitik konumunu güçlendiren, doğal gaz ticaret merkezi olma hedefini pekiştiren bir adım oldu.
Analistlere göre Türkiye, Türkmenistan gazını kullanarak doğalgaz ithalatında pazarlık gücünü artırmış olacak. Ayrıca Hazar bölgesiyle Avrupa pazarları arasında bir enerji köprüsü olarak konumunu sağlamlaştıracak.